Sevgili dostlar, bu kanal ile olan yolculuğumuz 03.01.2025 pazartesi itibariyle sona eriyor. Ancak bu bir veda değil, aksine yepyeni bir başlangıç. YouTube maceramıza yeni kanalımızda kaldığımız yerden daha da güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Kemik kadromuzun bir kısmı çoktan yeni kanalımıza katıldı ve sizleri de orada görmekten büyük mutluluk duyacağım. Pazartesiden itibaren yeni tariflerimizde ikinci kanalımızda, bu arada kanal linki açıklamada, tıklayıp abone olabilirsiniz. Yepyeni bölümlerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte katıl üyeleri olarak verdiğiniz maddi ve manevi destek benim için gerçekten çok kıymetliydi. Sizlerin desteği olmadan buraya kadar gelmemiz mümkün olmazdı. Pazartesiden sonra katıl üyeliğinizi yeni kanalımızdan devam ettirerek bana olan desteğinizi sürdürebilirsiniz. Bu bir son değil, birlikte yapacağımız yeni bir hikayenin başlangıcı. Hepinizi yeni kanalımda bekliyorum. Bir kez daha hatırlatıyorum. Pazartesiden itibaren buraya hükmedemiyorum. Ama sizlerle yepyeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Net bir şekilde yeniden belirteyim. Bundan sonra burada kesinlikle yeni bir video yayınlanmayacak. Zaman içinde bu kanal kapanacak. Zaten zaman içinde burada başka bir videolar göreceksiniz. Bizimle alakası olmayan başka konularda. Ama daha sonra bu kanal kapanacak. Bu eski tariflere de ulaşamayacaksınız. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Yeni kanalımızda görüşmek üzere.